Evet arkadaşlar, bugün sizlere intro nasıl videoya koyulur, bir de toponlardan mesela yazısız, bizim elimizde bir tane var, nerede? Heh. Burada topon yazısız introlar ama şarkıları var. Böyle bir şey elinize geçti diyelim. Ben zaten hmm, atmıştım. Onu nasıl indireceğinizi de söyleyeceğim. Şimdi böyle bir şey geçti elinize. Bir tanesini almak istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Şimdi elinizde Movie Maker programı olması lazım. Bu Movie Maker. Böyle giriyorsunuz bunu arkadaşlar. Bu videonun üstünden bir şey birlikte aç yapıp. Şimdi onlar geliyor buraya. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ben buradan biraz sesini kısayım. Tamam, sesi kısık. Şimdi introlar gördüğünüz gibi bizim intromuz buradan bu. Bu intro. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerine geliyoruz. Buraya. Bunun böyle burasında durdurdum. Sonra böyle geliyorsunuz. Çizginin oraya böl. Gördüğünüz gibi intromuz burada. Şimdi bunu da kaldır. Gördüğünüz gibi elimizde tek video kaldı. Intromuzu yaptık. Gördünüz. Böyle. Burasını da keselim. Tam hizasını heh, buradan kesiyoruz. Böl. Böyle. Kaldır. Gördüğünüz elimizde kaldı videomuz. Full video gördüğünüz gibi. Şimdi yazı yerini açıyoruz burada. Yazı yazacağımız yeri. Heh. Tam bura. <laughs> Açıklama yazısına tıklıyoruz buradan. Buraya ben siz kendi bir dakika için. Ha, yazıyormuşuz. Rengini değiştireyim görünsün. Şöyle bir şey yapayım. Bir dakika yazmadı. Heh. Oyun krallığı. Heh. Yazdım. Böyle aldım. Buradan nerede? Şöyle gelelim. Neredesin ya?
Aa, kapattı, bir dakika. Neyse hemen yine yapayım ben arkadaşlar. iki dakika kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şöyle getirelim. Tam yazı yazacağımız yere. Böyle açıklama yazısı diyelim. Şöyle sarı. Şimdi de yapayım. Oyun krallığı. Heh. Şimdi bunun büyüklüğü neredeydi? Heh, yirmi dört. Ben onu şöyle otuz altı yapmayı düşünüyorum. Yok, otuz altı onu büyük olsun. kırk sekiz. Sonra böyle geleceğim. Yuvarlak olduğu için benim böyle heh. Gördüğünüz gibi biraz daha büyüteceğim. yetmiş iki nasıl? Oh. Çok büyük oldu. kırk sekiz en iyisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Hmm, şimdi süresini ayarlamam lazım. Heh. Müthiş böyle. Şimdi böyle geliyorsunuz. Ee, böyle değil arkadaşlar. Buralardan yapmayacaksınız. Filmi kaydet, bilgisayar için diyorsunuz. Şimdi sil. Intro. Intro yazıyorum. Film kaydediliyor. Gördüğünüz gibi hemence kaydediyor. Hemen hadi. Gördüğünüz gibi kaydetti. Şimdi buradan kapat. Movie Maker sana gerek kalmadı. Değişiklikleri kaydetme. Çünkü zaten kaydettik. Aha. İşte intromuz. Gördüğünüz gibi intromuz böyle. Şimdi bunu bir videonun başına koyacağım. Onu nasıl yapacağım? Ya ne oluyor? Geldik böyle. Kam dosyası deniyor sekize. Bakalım şimdi. Şuna şuna koyacağım introyu. Benim önceden yaptığım introm da burada işte gördüğünüz gibi aynısı, bir şey fark etmiyor. O açılsın hemen. Ben size atacağım zaten arkadaşlar. Haberiniz olsun. YouTube'a attım mı bilmiyorum. Herhalde benim ismim olanı attım yani. Kanalımın hepsinde ismi olanı attım. O başında bir yazması önemli değil arkadaşlar. Onu pek dert etmeyin.
Yani zaten o çok dikkat çeken bir şey değil arkadaşlar. Onun için orada kalabilir. Bunu kapat. Şimdi nerede? Lipton akıllı çay bardağı videomuz. Buraya kopyalıyoruz. Intromuzu da kopyalıyoruz. Şimdi videoyu buraya koyduk. Koy. Heh. Intromuzu aldık, koyduk. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bakalım. Evet, böyle. Gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Böyle yapacağız. Yapacağız. Sonra sallayın bir şeyler. Yani sallamanıza gerek yok. Ben salladım sadece. Siz sallamasanız da olur. Şimdi bu dolana kadar videoyu kesiyorum. Çünkü biraz uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Şimdi yapıyor. Hemen yapar zaten. Çok şey değil. Hadi bakalım. Hadi ya. Çok az kaldı. Ve bitti. Evet. Nereye geldi? Böyle bu dosyanın içine giriyoruz. Burada buna gireceğiz arkadaşlar. Evet. Intronuz böyle küçük olabilir. Şey yapabilirsiniz. <coughs> Videoyu Camtasia'da tam ekran yapıp şöyle yanlara çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi evet böyle. Oldu arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorumlarda eksilmeyi, yanlışımı atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle videoların devamı gelecektir. Hepinize iyi günler.